Size Kırcaali'den sesleniyorum. Tek bir lafım olacak. Bakın, Türk dünyası politikası, Akdeniz politikası, dış politika ve savunma sanayi politikası, bunlar devlet politikalarıdır. Ve devlet politikası partilerden bağımsızdır. Çünkü devlet bakidir. Saray partiyi devletleştirdiği için, dış politikayı şahsileştirdiği için algı yapıyor. Aslında bu Sovyet rejimidir. Parti devletmiş gibi davranıyor. Bay Kemal gelince o duracak, bu duracak algısı yapıyorlar. Durmaz efendim, durmaz. Bay Kemal'de devlet yine devlet olacak. Parti de parti. Devlet ciddi olacak, ciddi. Olması gerektiği gibi. Herkesin kapısında para dilenen, ben ettim sen etme diyen bir Türkiye görmeyeceksiniz artık. Hiç merak etmeyin. Kırcaali'den herkese yürekten selamlar.
Gel böyle yanıma gel. Ha. Böyle dur çocuk. Tam, ha, istiyorsan o tarafa geç. Kameraman dur oraya. Çocuklar görecek ya seni.
Burada bekliyoruz efendim.
Şuraya, şuraya geç hemen. Geç geç geç. Ha, tamam.
Arkadaşlar bir adım geri atalım.
Zeynep.
Сведения за партията.
Ve bugün demokrasi ve özgürlük mücadelesi verenlerin e, anıtının önündeyiz.
Днеска сме пред е, паметниците на загиналите за демокрация на тоталитарния режим.
E, biz de Türkiye'de demokrasi mücadelesi veriyoruz.
И в Турция даваме същата борба за демокрация.
E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında demokrasi, e, Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız.
Cumhuriyetimizi
yüzüncü yılında
сто години ще се празнува тази година от основането на републиката и ще продължаваме да я браним с демокрация.
Разчита ли на гласовете на българските изселници?
Bulgaristan'daki soydaşlarımıza güveniyor musunuz?
Elbette güveniyoruz.
Разбира се.
Onlar özgürlük mücadelesi verdiler.
Те се борят за своята свобода.
А,
Както вие.
Her mücadelenin bir bedeli var. Onlar bedellerini yaşamlarıyla verdiler.
Всяка борба си има жертви. И те, са дадоха, и те дадаха тук жертви.
А, само да ви запитаме, в социологията ви дава десет процента преднина към този момент. Каква кампания очаквате?
Е, Nasıl bir kampanya bekliyorsunuz Türkiye'de?
Каква кампания очаквате?
E, Türkiye'de e, ekonomiden tutun e, sosyal yaşamın diğer alanları, hemen hemen her alanda e, güzel projelerimiz var.
Çok
O projeleri geniş kitlelere aktaracağız.
Имаме хубави проекти в сферата на е, търговията, в сферата на социалните услуги, така че ще бъдем е, успешни, мисля.
А иначе?
Tarım, sağlık, e, teknoloji, bilim, bütün bu alanlarda
В абсолютно във всички сфери, в които имаме голяма предизборна кампания.
Добре, благодарим.
Teşekkür ederim.
Ало?
Благодаря.
Записваме го сега.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım. Ben de ilk defa görüyorum.
Merhaba.
Sevgiyle takip ediyoruz inşallah.
Sağ olun.
Canlı canlı oldu.
Sağ olun.
Evet, canlı gördüm.
Genel Başkanım hoş geldiniz.
ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve fikna ilel hakkı ve ila tarikil müstakim. Ey bütün kainatı rahmetiyle kuşatan ulu Allah'ım. Ey bütün kainatı ve bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbim. Ramazan esnasında okumuş olduğumuz hatmi şerifleri, mukabeleleri, yasinleri, duaları ve biraz önce Müftü Efendimizin de okumuş olduğu ayet-i cellelerden ve sure-i şerifelerden hasıl olan sevapları evvelen ve bizzat iki cihan güneşi ve Allah kabul etsin efendim. Sağ olun efendim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bahar gelecek, yine bahar gelecek.
Yine baharlar
Baharlar geldi bile.
Hoş geldiniz.
Bak kameraya da çekiyorlar.
Merhabalar.
Kemal Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Gayet iyi.
Biz seni bilmeden, görmeden sevdik Türkan. Ve ay yüzünde gülüşünü, mavi gözlerinle bakışını, tıpış tıpış yürüyüşünü bilmeden sevdik Türkan. Senden akan asil kan bize özgürlüğümüzü verdi. Kalplerimiz sedakatinle ve sevdanla mühürlendi. Sen rahat uyu Türkan. Bize feda ettiğin ruh gücün ilelebet var olacak Türkan ve istikbalimizin tek yegane temeli kalacak Türkan.
Şehitler ölmez. Bakın, Türkan aramızda. Biz hepimiz Türkanız. Öldürdük sananlara. Şehit oldum ana. Bil ki almadı düşmanımın kurşunu adıma ana. Ko akıversin alnımdan al kanım. Şu köyümün her karış toprağında ana. Tomurcuk tomurcuk sevgi gülleri açsın diye ana. Kelebekler uçsun, konsun her bir Türkan'ın saçına diye ana.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mutlu oldum sizi topraklarımızda görmekte.
Teşekkür ederim. Teşekkürler efendim.
Teşekkürler.
Bakalım nasıl olacak.
Şuraya.
Şu
Ağaçlar
Batı Trakya'dan selamlar getirdik efendim.
Sağ olun, sağ olun. Tekrar hoş geldiniz. Tekrar merhabalar. Tekrar merhabalar. Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Evet, alan tümüyle şeye ait değil mi?
Evet, evet.
Camiye ait, tamam.
Evet.
E, camimiz bin dört yüz yirmi sekiz yılında inşa ediliyor. Evet, bin dört yüz yirmi sekiz yılında inşa ediliyor. Bazı rivayetlere göre bir gecede, bazı rivayetlere göre yedi gecede inşa ediliyor. Ee, şimdi e, yedi kızlar diye isim geçir. Geçer. Şimdi yedi kızların e, o, o dönemlerde nişanlı olduklarını anlatılır. E, kocaları Osmanlı döneminde savaşa katılırlar. Ama şehit düşerler, geri dönemezler. E, tabii o zamanlarda e, döndük, eğer savaştan dön, dön, dönselerdi burada evlilik kuracaklardı, aile yuvasına gireceklerdi ve bir e, çeyiz hazırlığına başlamışlardı o dönemlerde o yedi kızlar için. Fakat dönemedikleri için o çeyizlerle e, o çeyizleri satıyorlar. O toplanan parayla bu cami inşa ediliyor. Tabii camimizin bir özelliği var. E, cami tamamen ahşap. Yani hiçbir çivi kullanılmamıştır. E, bir farkı e, ya, tabii iki bin sekiz yılında restore ediliyor camimiz. E, farkı anlayabilmem için arkanızda orada hemen görebilirsiniz. Bir yerde çiviler çakılı. E, hep geçirmelidir şeyler. E, geçirilmeli tahtayla yapılmış.
Lego, Lego gibi.
Her yıl e, altı Mayıs'ta
Ne bir kuş, ne bir köpek, ne bir kedi girip de öyle e, yuva yapsın. Herkes şaşıp kalıyor. E, dediğimiz gibi e, Buna sahip çıktık. E, partimizin sayesinde ve devam ediyoruz.
Onursal Başkanımız.
Herkes heyecanlı, herkes mutlu. Işınan kısmı var biliyorsunuz.